Yine gökyüzünde her yerden bir güzel geçmişler. Tarla gibi sürmüşler. İzlere bakın. Şehrin her yerinden. Yani bu kadar bunlar normal uçak motorlarından çıkan izler değil yani. Püskürtüyorlar çünkü. Şu an bu geçmiş hali. Fotoğrafları tekrar paylaşacağım. Daha net olarak. Biraz üstünden zaman geçtiği için izler silindi. Daha fazlaydı. Ve bir geçtiği yönden bir daha geçmiyor. Farklı yönden tekrar geçiyor. Amacı da belli. Görmüş olduğunuz gibi. Şu geçen uçağı bilmiyorum, o normal olabilir çünkü iz fazla büyük değil. Ama geçtikleri yönler çok ilginç. Yani çok farklı yerlerden uçaklar gelmiş. Aynı rotadan değil. Bakacağız bakalım etkilerine. Ne püskürttüler belli olur. Normalde bu harp ilaçlamalarını yaparlardı. Yani hava gün güzel olduğu, durgun olduğu günlerde. Ve yarın da cumartesi.
Cumartesi günü olduğu için herkes yürüyüşe çıkacak, gezecek. Sahilde dolaşacak, hava da güzel olacak. Böyle bir günün öncesini seçiyorlar tabii. Bunu püskürtmek için. İnsanlar bir şekilde zehirleyecekler tekrardan. Yani sürekli bir aynı anda uçakların tarla gibi sürmesi çok saçma. Hani normal bir rotada gider bir bölgeden. Normalde öyle olurdu ama bugün aşırı bir şekilde tarla gibi. Şu an etkileri geçti. Yani görüntü azaldı. Ben fotoğraflarını fotoğraflarda net göreceksiniz daha fazla. Hani çaprazlama geçmişler resmen. Bakın bayağı net. Devam ediyor çünkü hani ikili üçlü geçiyorlar. Bir öyle bir böyle. Ve havanın şeyi de değişti. Yoğunlaşma oldu. Bunlar püskürttükten sonra o bölgede bir koyulaşma oldu bulutlarda. Hani harfle ilgili bir durumlar var arkadaşlar. Koyulaşma da oldu çünkü. O serpilen tozlardan sonra. Şu yönde de var. Yani o kadar çok var ki arkalarda bile var da gözükmüyor şu an. Hafif yok oldu. Yani serp, serptikten sonra tabii havada dağılıyor bunlar. Bir süre iz olarak kalıyor atmosferde. Tabii uçaklar epey yüksekten geçiyor. Bu şekilde takip edeceğiz arkadaşlar bu chemtrail ilaçlamalarını, uçakların geçtiği rotaları. Ama epeydir yapmıyorlardı. Şimdi bugün bugün başlamış oldular. Yarın tekrar gelip inceleyeceğim. Bakalım devam edecek mi? Hava da güzel olacak çünkü. Bakalım göreceğiz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Arkadaşlar bir düşünün yani. Sürekli aynı yöne üç dört tane uçak gidiyor. Hareket ediyor aynı yöne. Böyle bir uçak sistemi yok yani. Bitmiyor arda arda çünkü devam ediyorlar. Hani bir iki tane geçer dersiniz aynı rotada gidiyor. Bakın şu an tepemde bir tane daha oluştu. Ya bunlar yüksekten de gidiyor, alçaktan da. Aşırı bir şekilde tepemde bir tane oluştu mesela şöyle.
Sürekli değişim gösteriyorlar. Şu uzakta sıra sıra var. Arda arda sıra sıra bir gidiş var yani. Ve bunlar artıyor sürekli. Belli bir saat içinde odaklanmışlar. Püskürtmeler yapılıyor arkadaşlar. Şimdi biraz daha netleşti. Tekrar size görüntü çekiyorum. Yani gün batımı şu an biraz hani dağılabiliyor bulutlar. İzler de tabii zamanla dağılıyor. Diğer fotoğrafları da paylaşacağım. Onları da çektim. Şimdi bu biraz netleşti. Onun için gün batımının ışıkları da netleştiriyor. Güneş ışığı. O yüzden şimdi şöyle bir genel tekrar alalım. Farklı yönlerden oldukça tabii hava karardıkça hiç göremiyoruz bunları. Şu an net gözüküyor. Tekrardan görüşürüz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ilaçlamalar devam ediyor. Chemtrail uçaklarından resmen tarla gibi gökyüzü. Yani her yerden nasıl geçilmiş bu kadar fazla? Aşırı bir uçak geçimi var yani, uçak izi. Her yerde var. İzler belirginleşti arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Son bir çekim daha yapıyorum. Böyle net yakalamışken siz de güzelce görün arkadaşlar. Bakın nasıl belirgin güneş vurduğu için. Şu an Bandırma sahili burası. Yani Marmara bölgesi. Burada bu şekilde uçakların yapmış olduğu püskürtmeler, Eylemeler devam ediyor. Bakın bu tarafta da var. Şu an dağılmış vaziyette bu. Arkalara doğru gidiyor tabii. Her rotadan, her yönden geçtiler bugün. Zamanla dağıldı tabii. Yere doğru iniyor bu gazlar. Yayılıyor. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Yarın takipçisi olacağım tekrardan. Bakalım devam edecekler mi?